William abi, nasıl olmuşum? Dur bir dakika. Benim şapkayı da tak. Şimdi on numara oldu. Lan ayı hareket ediyor. O neydi öyle? Fongay abi, neden bu robotlar geceleyin hareket ediyorlar? Yazılımlarında bir sıkıntı oluyor ama daha sonradan kendilerine geliyorlar. William abi, sana bir şey soracağım. Bu robotlar neden geceleyin hareket ediyorlar? <laughs> Ne bileyim oğlum ben. Git Fongay'a sor. Aa Yasin. Vay Yasin, görüşmeyeli bayağı neler yaptın? Vallahi sürtünüyoruz işte. İşe mişe girdim. Ee, görüşmeyle sen bayağı spor yapmışsın.
Öf Yusuf, hadi ya, bekletme.
Tamam aşkım, görüşürüz kral. Lan Yasin, bir sıkıntın mı var? Yasin ne oldu ya? Fabrika bacası gibi de öttürüyor. İyi misin kral? Param yok, sevgilim yok, doğru düzgün bir hayatım yok be benim. Takma kafaya reis. Zaten çalışıyorsun. Benim sevgilimin bir arkadaşı varmış. İstersen yarın seninle tanıştırırım onu.